Tekrar merhaba. Bu dersimizde string ve listelerin indekslenmesinden bahsedeceğiz. Bunun için hemen A'ya bir değer vereceğim. A'ya verdiğim değer ne olsun? Türkiye olsun mesela. B'ye de tekrardan bir değer vereceğim. Bu da köşeli parantez bir virgül iki virgül üç virgül dört virgül beş virgül altı virgül yedi virgül olsun hadi. Şimdi A'ya bir string verdim. B'ye de bir liste girdim. Şimdi bunlar ne işe yarar? Öncelikle A'yı nasıl yazdırırız onu hatırlayalım. Print A dediğimde A'ya vermiş olduğum değer bilgisayar tarafından okunacaktır. Sizin ıı, direkt Türkiye çıkmıyorsa run, run dördüncü ders derseniz run ya da işte run verdiğinizde program çalışması gerekmekte. Tamam, ben de direkt Türkiye yazısı çıktı. Yani A'ya vermiş olduğum değeri ekrana yazdırmış oldum. Hadi bir de B'de deneyelim. B'yi çalıştırınca B'ye vermiş olduğum liste değeri ekrana çıkma, çıkmış oldu. Tamam, bunu anladık zannediyorum. Şimdi şöyle bir şey var Python'da. Mesela diyelim A'ya bir string listesi verdik. Yani bu stringde çalışanlarımız var diyelim Türkiye diye. Mesela ben Türkiye'nin son harfini bulmak istiyorum ya da çok uzun bir stringiniz var diyelim. Hiç kendim aramadan programın bana son harfini ya da son çalışanı bulmasını istiyorum. Bunu yapmak için ne yapıyoruz? A yazıyoruz ve köşeli tırnak içinde içine bir sıfır ekliyorum. Yani çalıştıralım. Bu ne diyor? Yani sıfır ilk sıfır ilke birinciye eşittir her zaman, bunu da unutmayın. Yani A'daki A'ya vermiş olduğumuz string değerinin ilk harfi ekrana çıktı ve T'dir diyor. Tamam. Ama köşeli parantezi içini boş bırakırsam bu defa da son olana gidecektir. Ki gitmedi. Bir hata verdi. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bundaki hatamız neymiş? Boş bıraktığımızdan dolayı galiba zannedersem dördüncü sırada bir hatanız var diyor. Tamam. O halde mesela sonuncuyu nasıl buluyorduk? Sonuncuyu eksi bir ile buluyorduk yanlış hatırlamazsam.
Run diyeceğim. Ve sonuncuyu da E olarak bize çıkarmış oldu. Yani eksi bir yaparsak son string'deki son hmm, kişiye gidecektir. O da Türkiye'nin E'si. Sıfır bırakarsak ilki gidecektir. Yani ilk harfe, o da T'dir. Peki diğer harfleri nasıl buluruz? Mesela üçüncü harf aradık. A'nın içine üç yazarsak direkt bize üçüncüyü ekrana yazdıracaktır. O da K harfi. Sıfırdan başladığımızdan dolayı sayısal olarak dört ama üçüncüsü K'ye eşit geliyor. Tamam. Bunu bulabildik. Diyelim ki B'den diyelim ki yedi tane işçiniz var. Siz son işe başlayan elemanınızı görmek istediniz. Bunun aynısını yapıyorsunuz. Eksi bir dediğimde son işe alınan elemanı direkt olarak ekrana çıkarabiliyorsunuz. Veyahut ilk işe başlayanı çıkarmak istediğinizde de sıfırı kullanarak ilk elemanı ekrana çıkararak hemen bulabiliyorsunuz. Tabii bu küçük bir listede çok kolay ama diyelim ki elli altmış tane eleman var. O zaman artık işler biraz karışıyor. Tamam. Bunu anladığınızı farz ederek devam ediyorum. Şimdi diyelim ki şöyle bir şey yapacaksınız. İlk üç elemanı çıkarmak istediniz ekrana. Bunun için de yapmanız gereken köşeli parantez, A'dan bahsediyorum. sıfır çift nokta ve üç yazdınız. Yani ilk üç elemanı ekrana yazdırmak istediğinizi belirttiniz. Çalıştır diyorum ve tur olarak çıkıyor. Yani ilk üçü ekrana yazdırmış oluyorum. Peki üçten sonrasını yazdırmak istiyorum dediğimde nasıl yapacağım? Bu da çok basit. üç yazdım, çift nokta koydum ve başka hiçbir şey yazmadım. Yani üçüncü harften sonraki geri kalanı yazdır dediğimde bu da iki oldu. Yani ilk üçü yazmadı, üçten sonrakisini yazdı. Tamam, bunu anladığınızı farz ederek bize B'yi de deneyelim bunu. Print B diyorum, köşeli parantez açtım. Bunun içine aynı A'dakisi gibi sayılar ekleyerek yapabilirim. Mesela o da ne olur? sıfır çift nokta altı olur. Yani sıfırdan altıya kadar sayıları, elemanlarımızı yazdır diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedi. Tamam. Mesela ben biri istiyorum. Ee, ikiyi istemiyorum. Yani iki iki atlamasını istiyorum. Bunu da nasıl yapacağız? Bunu da yapma şeklimiz İki nokta daha ekleyip arkasına iki koyduğumuzda şey oluyor. Yani sıfırdan altıya kadar yazdır diyoruz. iki iki atlayarak çalıştır diyorum. bir, üç, beş yazdı. Yani birden sonra iki atladı, üçe geçti. üçten sonra iki atladı, beşe geçti. Bu şekilde atlayarak da sayıları bulabiliriz. Mesela diyelim ben şöyle şey yaptım. üç üç atlasın istedim. O zaman da bire geldi. birden sonra üçe atladı ve dördüncü elemana geçti. Listemiz ufak olduğundan dolayı fazla pratik yapamıyoruz. Ama mantığını, mantığınızı mantık olarak anladığınızı farz ediyorum. Tamam. Bu basit gelmiş olması lazım. Ee, ikinci videomuzda bazı şeyler göstermiştim. Hiçbir şey yapmadığımız videoydu. Onda şöyle bir şey vardı. Aynısını yapayım şuraya. Mesela C'ye bir değerler vereceğim. O da sivri uçlu parantez. İçine ne yazmıştık? Ee, tırnak içinde elma. Elmaya bir sayı kitlemiştik. Sonra ne yazmıştık? Mesela kiraz. Ona da bir sayı kitledik. Ona da dört demiştik. Virgül ekleyip son olarak da muz olsun. Buna da beş sayısını kitleyelim. Şimdi buradaki mantık ne? Buradaki mantık e, mesela diyelim elmaya üç dedim. Ya da mesela elma bir ıı, işçimizin ismi olsun. İşçimizi üçüncü olarak işe aldık diyelim. Üçüncü eleman olarak işe aldık diyelim. Ve daha sonra kiraz diye birisi işe başladı. Onu da aldık. Sonra muz diye birisi geldi. İşe onu aldık ve diyelim elli altmış tane işçimiz var ve artık kimin e, ne olarak, hangi sıralamayla, hangi kodla, hangi verdiğimiz numarayla işe aldığımızı hatırlamıyoruz diyelim. Bunu ekrana nasıl yazdıracağız? Mesela elmayı ben ne zaman hangi işçi olarak işe almışım? Bunu nasıl öğrenebilirim? Bunu öğrenme şekli de şu şekil olacak. Print C diyorum. Yani C'yi ekrana yazdıracağım, o kesin. Ama tırnak içinde istiyorum ki e, elma yazıyorum. Yani elma işçisi kaçıncı sıra olarak işe başlamış. Program bize direkt üç çıkardı. Yani elmaya kilitlediğimiz sayı zaten üçtü. Elmanın hangi zaman işe başladığını, hangi işçi sayısı olarak işe başladığını hatırlamadığımdan dolayı programa sordum. Program dedi ki sen elmayı üç değeri verdin, üçüncü işçi olarak işe aldın ve cevap olarak üçü bize çıkarmış oldu.
Bu şimdi üç kişi, dört kişiyle biraz saçma gelebilir ama dediğim gibi on on beş tane çalışan var diyelim. Onlara hepsine birer sayı kilitledik. O zaman artık karıştırmaya başlıyoruz hangi eleman hangi şeydi. O zaman program çok verim, verim veren bir şey olmuş hale geliyor. Şimdi dördüncü dersimizde bu kadardı. Buradaki yaptığımız e, dersleri umarım kendiniz de pratik ederekten aklınızın bir köşesine kayıt edebiliyorsunuzdur. Bu dersimiz bu kadar. Sonraki ders görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.